Gençler merhabalar. ÖSYM Zoru Sever serisinde harika bir soruyla geldim karşınıza. Şimdi bu soru bana kalırsa karşınıza çıktıysa, bir şekilde bu videoya tıkladıysanız çok şanslısınız. Çünkü ben iddia ediyorum ki yolda giderken 10 tane YKS öğrencisini çevirsem, bu 10 tane YKS öğrencisinin önüne bu soruyu koyduğum zaman 7 tanesi, bak abartısız söylüyorum, 7 tanesi kalem dahi oynatmadan basıp gider. Ben yapamıyorum kardeşim deyip basıp gider. 2 tanesi hocam ben kalem kağıt rica edebilir miyim, bir uğraşacağım der. Çözmeye çalışır, çözemez. Bir tanesi de çözer, seviyesi yüksektir öğrencinin, çözer geçer. Yani demem o ki bu soru sınavda çıkarsa veya bir benzeri sınavda çıkarsa 10 tane rakibinden 9 tanesinin önüne geçme fırsatı elinde. O yüzden soruyu dikkatli bir şekilde oku ve çözümünü benden dikkatli bir şekilde izle. Arkana yaslan, yanına çayını kahveni suyunu al. Çözümünü benden dinliyorsun şimdi. Ne diyor soru bize? Yukarıdaki 48 birim küpten oluşan şekilde K noktasından L noktasına çizgiler boyunca ilerleyerek en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir? Şimdi öncelikle soruya başlamadan önce sorunun kökünde benim dikkat etmem gereken iki nokta var. Bunlardan bir tanesi çizgiler boyunca diyor. Çizgiler boyunca demeseydi ben örneğin şu şekilde bir şekilde giderim derdim. Ya şuradaki boşluklardan da giderim derdim, geçerdim. Ama onun önünü kapatmış çizgiler boyunca ilerleyerek diyerek. Bir de en kısa yoldan diyerek şunun önünü kapatmış. Örneğin buradaki kırmızı noktaya ben şu yolu kullanarak da gidemez miyim? Sarı yolu kullanarak gidemez miyim? Çizgilerim yoldu. O yolları kullanarak geldim. Ancak benim gidebileceğim şu yol varken, şu kısacık yol varken onu kullanmamın önünü soru en kısa yoldan diyerek kapatmış. O zaman ben bu iki tane şartıma dikkat ederek sorumu çözmeye başlıyorum. Soru dikkat isteyen bir soru, çok dikkat isteyen bir soru. O yüzden dikkatli bir şekilde dinle beni. Ben iyice yakınlaşıyorum soruya. Bir tık daha yakınlaşabilir miyiz diye baktım. Yeterli bu kadar. Şimdi sana şunu söylüyorum. Başlangıç noktamızın zeminindeki bütün noktalara gidebileceğimiz bir farklı yol vardır. Yani şundan bahsediyorum. Şuradaki noktaya gidebileceğim bir yol vardır. O da buradaki kırmızı yoldur. Buraya da aynı şekilde birdir. O da bu şekilde kırmızı yoldur. Hayır hocam bakın ben şu şekilde de gidiyorum. Ben sana az önce ne dedim? Soru bize en kısa yoldan gitmemizi söylüyor. O zaman ben yolumu o şekilde uzatamam ki. O yüzden buraya da bir şekilde, buraya da bir şekilde, buraya da 1, 1, 1 bunları yazdım. Geldim buraya, buraya da aynı şekilde bak. Bir farklı şekilde buralara da buradaki görmüş olduğun her birine bir farklı şekilde gidebilirim. Daha sonrasında buraya geldik. Buraya gidebileceğim kaç farklı yol var? Vallahi sayalım mı?
Bu 1, değil mi? Bu 2. Farklı gidebileceğim kısa bir yol var mı? Yok. 2. Allah Allah. Tesadüf mü ya şuradaki 1 ve şuradaki 1'in toplamının 2 olması? Bir devam edelim bakalım. Buraya geldim. Buraya gidebileceğim kaç farklı yol var? Sayalım. 1, 2, 3. Toplamda 3 farklı yol. Allah Allah. Buradaki 1 ile buradaki 2'nin toplamının da 3 çıkması tesadüf mü? Olabilir. Devam edelim. Peki buraya kaç farklı yoldan gidebiliriz? Şu şekilde 1, değil mi? Şu şekilde 2, değil mi? Şu şekilde 3 ve şu şekilde 4. Toplamda 4 farklı şekilde buraya gelirmişim. Allah Allah. Burası 1, burası 3. Toplamları 4 oldu. Bu kadar tesadüf de fazla. O zaman ben diyorum ki örneğin buradaki yoluma da gitmek için şuradaki 1 ile şuradaki 4'ü toplayıp 5 farklı şekilde en kısa yoldan gidebileceğimi söylüyorum bu noktaya. Bu şekilde yazmaya devam edelim. Buraya kaç farklı şekilde? 3. Hangilerini topladın hocam? Bak şu ikisini topladım. Buraya 3 ile 3 topladım 6. 6 ile 4'ü topladım 10. 10 ile 5'i topladım 15. Değil mi? Geldim buraya 4. Burası kaç oluyor? 10. Burayı topladım 20. Buraya geldim. Kaç oluyor burası? 35. Şimdi buradan devam edeceğiz. Tabii şu yanları öncelikle bir bitirelim. Buraya kadar 5, buraya 15, buraya 35, buraya toplamda 70. Gel buraya 6, değil mi? 7, 8, 9. Şu çaprazlarını topluyorum. Anlıyorsun sen artık beni. Çünkü az önce sana ispatını gösterdim. Tesadüf olmadığını kanıtladım. 21, 28, buraya geldim 36. Bunları topladım 45. 36 ile 9 topladım 45. Gel buraya 35, 21 daha 56. 56, 28 daha 84. İnşallah toplarken işlem hatası yapmıyorumdur. Yorumlara hemen yazacaklar. Hocam işlem hatası yaptınız. Şuradaki sayı şu olacaktı. Sonuç farklı çıktı falan filan. Geldim buraya 120. 84 ile 36'yı toplayınca. 120 ile 45'i topladım. Ne geliyor buradan? 165. Gel artık yukarıya. Aşağıyı bitirdik sayılır. Şuradaki şeyi siliyorum. Farklı renkle yazalım mı yukarıyı? Vallahi karışmasın diye farklı bir renkle yazalım. Morla yazalım. 5 ile 1'i topladım 6. Yani şu ikisini topladım burayı bulmak için. Geldim buraya 6 ile 1'i topladım 7. 7 ile 1'i topladım 8. 8 ile 1'i topladım 9. Buraya geldim 21, 28, 36. Bu ikisini topladım 45. 35, 21 daha burası 56. 56, 28 daha 84. 84, 36 daha 120. 120, 45 daha 165. Geldim buraya. Şimdi buradaki nokta bir tık diğerlerine göre görmesi daha karışık olan bir nokta. Neden biliyor musun? Ben bu noktaya hem farklı bir renkle göstermek istiyorum. Hatta boyalı kalemle göstereceğim. Hem buraya geldiğimde buradan gelebilirim. Yani şundan bahsediyorum. Bekle. Şundan bahsediyorum. Bu yoldan bahsediyorum. Hem bu noktadayken buradan gelebilirim.
Yani bu yoldan bahsediyorum. Hem de buradayken buradan gelebilirim. Yani şundan bahsediyorum. Buradan bahsediyorum. O zaman artık bu, bu ve bu. Üçünü toplayıp buraya yazacağım. Çünkü oraya gidebileceğim toplamda 3 tane yolum oldu artık. 56 artı 56 112. 70 ile de topladım. Kaç geldi burası? 182 geldi. Geldim buraya. Buraya da artık gelebileceğim yine 3 tane yol var. Çünkü bu noktadayken gelebileceğim bu yol var. Bu noktadayken gelebileceğim bu yol var. Buradayken gelebileceğim bu yol var. O zaman burası kaçtı? 84'tü. 84 artı 84'ten ne geliyor burası? 168. Bir de 182 toplayacağız. Yani 182 artı 168'den kaç geliyor orası da? 350 olarak geliyor. Şu okları sileceğim artık. Çok karıştı çünkü orası. Şunları sildim. Şu 350'yi de birazcık güzel yazsaydık çok güzel olacaktı. 350 geliyor. Şimdi buraya geldiğimizde yine aynı mantık. Ben buradan da gelebilirim, buradan da gelebilirim, buradan da gelebilirim. 120, 120 daha, yani şu 120, şu 120 daha 240. Bir de bunlara 350 eklediğimiz zaman 590 oldu. Aha da geldik sona. Buradan gelirim, buradan gelirim, buradan gelirim. 165. Hatta şöyle göstereyim. 165, 165 daha kaç yaptı söyle bana. 330. 590 ile topladığımda 330'u kaç yaptı? Toplamda 920 yaptı. Yani biz K noktasından başlayıp L noktasına çizgiler boyunca en kısa yolları kullanarak 920 farklı yoldan gidebilirmişiz. Bana kalırsa 10 rakibinden 9'unu eleyecek bir sorudur. Dediğim gibi anlamadıysan başa sar, bir kere daha izle. Anlamadıysan bir kere daha izle. Bir şey kaybetmezsin. Kazanacağın çok şey olur. Çünkü bu videoyla veya bu tarzda bir soruyla daha önce sınavdan önce yani karşılaşmamış birinin bu soruyu sınavda bu şekilde düşünüp çözmesi hiç kolay bir iş değildir. İnanılmaz derecede iyi bir seviye ister. Demiyorum hiç kimse çözemez bak. İnanılmaz derecede iyi bir seviye ister. Bunun benzeri bir soruyu çözecek veya bu sorunun çözümünü izleyecek. O yüzden senin için bana kalırsa rakiplerini elemek adına fırsat niteliği taşıyan bir sorudur. Yıldızla bir kere daha tekrar edersin. Bu arada bir ricam var senden. Eğer bu soruyu anladıysan ve sana faydam olduğunu düşünüyorsan ve bu tarz soruların ve içeriklerin devamının gelmesi için, rakiplerini elemek adına içeriklerin devamının gelmesi için videoyu beğenip kanalıma da abone olmanı senden rica ediyorum. Beni kırmayacağını düşünüyorum. Bir sonraki içeriğimde görüşelim.